Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar halen dünden galibiyet sarhoşuyuz. Biliyorsunuz dün Galatasaray'ımız, temsilcimiz kendi sahasında Bodo Glimt'te 3-1'de geçti. Bugün aynı şekilde, aynı istikrarda, aynı sonuçla Fenerbahçe'den bekliyoruz. İnşallah Fenerbahçe'de bugün Stuttgart'ı kendi evinde yener. Samsunspor'un da maçı var keza aynı şekilde. Onun da galibiyet almasını bekliyoruz. İnşallah bugün 2'de 2'de günü kapatırız ve ülke puanına iki takım da dün Galatasaray'dan sonra ciddi katkı sağlar. Arkadaşlar destekleriniz bizim için çok önemli. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenip yorumlarınızı desteklerseniz bizi fazlasıyla mutlu edersiniz. Çünkü abonelikleriniz, beğenileriniz bizi fazlasıyla mutlu ediyor, motive ediyor. Biz de size ona göre aynı şekilde bu videoları oluşturuyoruz, bu videoları çekiyoruz. Sizlerden tek ricamız bu. Ne olur çocuklar bugün maç? Fenerbahçe ne yapacak? Memo, Fenerbahçe bugün ne yapar sence?
Fenerbahçe'nin kazanması gereken maç kazanır diye düşünüyorum ben.
Düşünüyorsun. Selçuk?
Aynen.
Vallahi Tedesco'nun ya tamam ya devam maçı olur diye.
Bence de.
Kazanır mı?
Vallahi kazanması lazım.
Kazanır.
Fenerbahçe kazanır.
Tutku?
Kazanması lazım.
Fenerbahçe 3-0 kazanır.
Kazanır.
Evet.
Semih?
Fenerbahçe kazanır.
Ali Başar?
Fenerbahçe kazanır rahat bir şekilde.
Ben de Fenerbahçe'nin 3-1, 4-1 gibi bir skorla kazanmasını bekliyorum. İzleyelim, görelim. Bakalım kazanan kim olacak? İnşallah Fenerbahçe olur. Haydi şimdi hep beraber Fenerbahçe Stuttgart mücadelesini izleyelim.
Basın Stuttgart'a.
İzleyelim.
Bir şey diyeceğim.
Spiker her Ali Sami dediğinde aklıma geldi.
Valla dün bir Galatasaray'ın oynadığı topa bak.
Sağlık görevlilerini
Abi dur
Bir oyuna bak.
saha içine davet
bak kalkıp gideceğim zaten
Bir
ediyor.
izleyesim yok.
İsmail Yüksek umuyoruz ciddi bir şey yoktur.
de bugün Fenerbahçe'ye bak yani. Dün nasıl başladık maç?
Fena.
Zaten izleyesim yok.
İşte pozisyon bu.
Nasıl moda girdik?
Bir de şuna bak. Çok sıkıcı değil mi?
Bak bizde bile ruh yok. Futbolcularda nasıl olsun?
Abi sıkıldım bak, şu dakika itibariyle sıkıldım arkadaşlar yani hemen sıkıyor maç, sıkıyor.
İsmail acı içinde.
Yani karşılık veremiyor Fenerbahçe. Oyun yok, bir şey yok.
Ben de Fatih Fenerbahçeli kanı bozuk olduğum için gerçekten Galatasaray çok güzel oynadı.
Aslında destek de gelmişti sağ taraftan.
Abi.
Araya girdi Edson Alvarez yerde. Maçın hakeminin hemen önünde pozisyon.
Oo, kırmızı olabilir.
Olabilir mi?
Kırmızı olabilir.
Hemen önünde.
Evet.
Olabilir mi?
Atakan bir de.
Elkanus.
Oo taşırdı.
Oyuncularımız da Danimarkalı hakemin yanına gitti.
Olabilir mi?
Edson Alvarez yerde acı içinde.
Bakacağız.
Evet arkadaşlar, evet.
Aha. Bakacağız. Bakacağız. Kırmızı var mı?
Var ya vallahi.
Yok.
Oo.
Oo!
Oo.
Oo, net kırmızı.
Net net.
Bu nasıl sarı?
Net kırmızı, net, net.
Net.
Oha!
Net net.
Net kırmızı.
Net. Hayırlı olsun kardeşim.
Net kırmızı.
Çekmiş gelmiş, çekmiş.
Ulan sana oldu.
Vallahi benim canım acıdı.
Benimki acıdı. Benimki acıdı.
Belki beton ya.
Vallahi ben bile hissettim buradan.
Beton ya.
<laughs>
Motoru çekici olarak.
Net kırmızı, net. Kırmızı.
Oğlum
Beton ya.
Sizce kırmızı mı?
uzak sığmıyor ya.
Evet.
Abi
Kırmızı mı?
Kırmızı abi. Kırmızı.
kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Bence de kırmızı.
Fanatik Galatasaray'la kırmızı diyor.
Zaten VAR'la görüşüyor şu anda. VAR'ı dinliyor, büyük ihtimal VAR'dan döndürecekler kararı.
Harbi sarı veriyor terbiyesiz adam.
Yanındalar hala bizim oyuncularımız
Oyunun geçti mi abi?
Geçti, daha iyi.
Ya hayırlı olsun. 10 kişiye karşı atarız herhalde.
Daha iyi.
Asensio maçın hakeminin yanındalar.
Of adama
Maçın
İşletin lan adamı, işletin öyle geçer o.
baksana, adam ağacı erkek gibi.
bu kart değişecek mi?
Değişecek, değişecek.
Skriniar'la konuşuyor şu anda.
Bence de değişecek. Görüşüyor ya. Bence kırmızı. Gidecek VAR'a.
Ama istekli yapılan bir hamle değil ki.
Abi sence?
Halen VAR'da görüşüyor.
Ne yapsın?
Lan daha neyini görüşüyor bunlar?
Danimarkalı hakem.
Yazıklar olsun be.
Şimdi oyuncuların
Yazıklar olsun.
Pozisyon öncesinde bir şey var mı?
uzaklaştı.
Onu mu bekliyorlar?
Hayır.
Hala bence kırmızı göstermeyecek.
Adam kalkmasını bekliyor.
Oğlum bu nasıl bir adam?
Hayır oğlum, daha halen VAR'da görüşüyor.
Vermezse harbi harcanıyoruz.
Hakem de şu anda Tedesco'nun yanında.
Her yerde en büyük Fener.
Tedesco onunla konuşuyor.
Fuck off diyor, fuck off diyor, görüyor musun?
Abi check over diyor galiba. Bitti galiba.
Yüz ifadesi, beden dili o sarı kartın değişmeyeceği yönünde.
Lan kırmızı yok mu cidden?
Zaten Galatasaray
Ana!
Oo.
Oğlum vermediler ha.
Tedesco'ya hayır dedi. Şimdi serbest vuruş kullanacağız.
Çağırmadı dahi bir de vara. Aa!
Çok sert.
Allah belanı versin.
UEFA mafya.
Sarı kartla
UEFA mafya abi.
UEFA mafya, UEFA mafya, UEFA.
Mafya. UEFA mafya. UEFA mafya.
24.
UEFA mafya.
dakika Kadıköy'de.
Net kırmızı kart net.
Ulan maça bak lan, adamı
Net kırmızı
Devam ediyor.
kırmızı vermiyor lan.
kart.
Adam burada 41 numara çıktı.
Yerde
Hayda, hayda.
Eyvah.
Kırmızıyı vermedi. Bir de gol yeri şimdi
Eyvah.
Ederson
ha.
İyi üstte vurdu adam.
mücadele.
Ederson, Uğurcan'dan
Carlos
Manu iyi yaptı Ederson.
bin kat iyi. Uğurcan, ay.
Rahat bir top onun için.
Uğurcan Koval. Ama
Hakeme bak ya. Yemin ederim var ya
Hakem
Hakem
katlettiler maçı.
anlaşılan hakem
harbiden katletti.
Abi böyle bir şey olmaz.
katledilecek.
İvan Bebek ikinci kat yap.
Bariz. Bak bariz kırmızıyı vermediler.
İvan Bebek ikinci kat yap.
Net ya net. Bariz kırmızıyı vermediler. Her şeyine de çalıyor Stuttgart'ın.
Oosterwolde.
Her şeyine.
Aynen.
Menerimin hakkını yiyorlar Menerimin.
Göbekli değildi.
Danaya bak danaya bak danaya.
Yürü lan. Yürü.
Arkana bak.
Aa, aa geldi.
Ya Allah belanı vermesin senin.
Son anda müdahale.
Dananın atacağı top bu kadar olur anca.
Cezanı vermesin ya.
He?
Son anda
Dün Osimhen'den sonra bugün ben bu adamı izlemek istemiyorum abi.
Gel Barış gel.
Abi yalnız dün Osimhen neler
Stuttgart'ta Hendricks
Abi bak bakarak sana şu
neler yaptı değil mi ya?
kötü çıktık.
yüzüm. <laughs>
Archie Brown düşüyor.
Kerem abi yaptırdı yemin ederim.
Ha o sahaya olsa orada penaltı yağdırmışlar.
Hendricks.
Sen yaptırmadın mı abi?
Ben bir şey yaptırmadım
Böyle yap böyle.
Tamam
oğlum sana.
Böyle yap.
Musa Musa.
Öyle yaptırayım susun dedim artık lan.
Böyle yap
Susun dedim.
Evet abi.
böyle yaptırmadın mı?
O ne?
Hayır böyle susun yapın dedim.
He.
Manyak mısın?
Geldi aslında.
Köşe vuruşu.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu.
Gol arıyoruz Kadıköy'de. Hareketlilik istiyoruz.
Hadi iyi orta. İyi orta gol getirir.
Geldi.
Ay iyi orta.
Kerem yaptı ortayı.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı var.
Verdi.
Verdi!
Verdi.
Verdi!
Penaltı be.
Verdi! Elimi vurun lan.
Penaltı. Verdi değil mi?
Verdi.
Verdi verdi.
İşte bu.
Verdi.
Kalk. Timsah.
Dedim size. Bak dedim size penaltı.
Timsah gördü.
Kim Skriniar mı kazandı?
Penaltı. Evet evet.
Penaltı.
Penaltı, net penaltı.
La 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 la.
Kim vuracak? Talisca vurur mu?
Asensio, Asensio,
Yedekte.
Şerefsiz bana.
Asensio, Asensio.
Bence penaltı.
Danimarkalı hakem beyaz noktayı gösteriyor.
Bana vermiş anasını oldu.
Jakob Kehlet.
İyi bari maça hava gelir ya. Enerji gelir.
Evet evet.
Bunu nasıl vermişler lan kaptanlığı Türkiye?
Kerem geldi.
Penaltı abi, net penaltı.
Kim atacak?
Skriniar.
Net mi?
Milan Skriniar
Asensio.
Asensio atar.
yerde.
Asensio atar. Kerem atar.
Talisca atar.
Penaltı abi.
Oo çekmiş.
Bir de City'den aldırmış
Yani
Çekmiş bak.
ha.
İşte pozisyon.
almışın çekmişin net penaltı.
Bak çek.
Kırmızı kart pozisyonu
İşte
City'ler bile ha.
vermiyor.
En iyi adamları.
Kırmızı pozisyonu vermiyor böyle.
Penaltı.
Arkaya gelin arkaya.
Kırmızı kartı
Arkaya gelin.
Çekmiş çekmiş.
vermedi.
Tabii canım biraz onun etkisinde kaldı zaten.
Ama bunu da vermese işte korkudan.
Ama penaltı.
Evet.
Net penaltı.
Asensio atar inşallah ya.
Bir de ennesyri atıyormuş.
Asensio.
Abi hayır ya.
Direkt kaçırıyormuş.
İnşallah kaçırıyor.
Kaçırır daha taşa vurur ha.
Sen onun kime attı lan o cezaları?
Ateş.
Asensio abi.
Asensio.
Kerem
Kerem.
Ya abi Kerem atmasın.
atıyor. Top Kerem'de. Kaçırmaz.
Rangers attı penaltı.
Kaçırmaz kaçırmaz.
Bence kaçırır.
Kaçırır ya çok
Bence
Abi
Ben atmak
kaçırır.
atıyor.
istemiyorum.
iyi ayak içi atan adam hiçbir zaman kolay kolay penaltı kaçırmaz. Kerem'in ayak içleri iyidir.
33. dakika maçta.
Bak kenara bakıyor.
Ya ben Asensio atsın abi
Bence de Asensio atsın.
Ben de
ya.
Bence de.
Asensio'yu attırırım.
Çok
Ben olsam ben de Asensio'yu attırırım.
Ben de attırım.
Net.
Talisca'ya bak bir de izliyor.
Ama Kerem... Abi bir
Ve bu
Aha
şey oldu.
arada
oldu lan.
Var.
ceza sahası ön çizgisinin hemen orada.
Ne oldu?
Şimdi Oosterwolde de yerde.
Ne oluyor ya?
Göremiyoruz ki.
Göremedik ki. Dedim acaba bir an VAR'a mı gidiyor?
Hayır dedim, penaltıyı mı iptal ediyor?
Ben de VAR'a gidiyor sandım da. Oosterwolde.
Kırmızı yumruk atmış.
Aha.
Oo, sarı var sarı.
Yok lan yok yok ya.
Ha o sarı var abi.
Sarısı olur da
Tarih
Bir
görmedi ama.
yapıyor.
dakika ama evet bu arada.
Tarih yapıyor.
Yumruk attı.
Tarihten sarı görmesi lazım.
Yumruk attı, yumruk, yumruk.
Tamam bir şey yok diyor.
Şu maskeyi Osimhen maskeye vurup duruyor, yumruk atıyor iki kişiye.
Ama maskeyi çıkarıp kafaya atacağım da.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Abi bence ikisine sarı kart göstermesi lazım o zaman.
Diğer yumruğunu da ben koyacağım.
Tarihten.
Haydi.
Atarsa Harry
Haydi.
Haydi Eri!
Potter yapıyoruz ha.
Haydi.
Haydi Eri!
Aynen.
Ya.
Haydi Kerem.
Haydi adaş. Adaşım geliyor. Adaşım geliyor haydi.
Hadi hadi.
Çaldı.
Haydi.
Hadi.
Eri!
Hadi Kero hadi.
Eri! Eri eriyor!
At oraya.
Eri!
Geri Türkoğlu.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. Yaptın böyle Kerem.
<laughs> Yaptım.
Yaptı yaptı.
Ters köşe.
Dedim size abi, atar abi atar.
Kerem Aktürkoğlu.
Atar.
Ya şu şarkı ne çok çirkin şu şarkı.
Kadıköy ayakta, Fenerbahçe
Şarkı iyi.
Bok gibi Fenerbahçe'ye karşı.
önde.
Ters köşe ters.
İmza Kerem.
Alvarez neden bakmamışlar?
Gol. Talisca penaltı görsün. Talisca penaltıcı görsün.
Sen hiç götürdün.
Talisca penaltıcı görsün.
Görüyor musun? Szymański görüyor musun? Böyle yapıyor.
Harbi mi? Şöyle mi?
Kerem bayağıdır yapmıyor değil mi şey?
Böyle yapıyor.
Evet. Şükür.
Geçti 1-0.
Beyler ne düşünüyorsunuz? Maç nasıl sizce? Nasıl gidiyor?
Çok kötü.
Abi 2-2 maçı
Fenerbahçe attı penaltıdan.
Stuttgart atar, Stuttgart atar.
Başka da bir şey yok. Aksiyon yok.
Penaltı dışı bir şey yok zaten.
Atışını kullanacak.
Evet. Tadı tuzu yok aslında baktığı zaman maçın ama skor tabii. Skor her zaman daha önemlidir.
Şey var, bir heyecan, gerginlik var da o da faulden dolayı, faullerden.
Abi 1-0 olsun bizim olsun. Skoru almak her zaman önemli.
Şimdi gönderdi Nesyri'ye doğru.
1-0 ona göre oynarsın. 1-1 ona göre
Atakan
Fener 1-0'dayken oynayamıyor.
oynarsın.
Alacak şey bulamaz.
En-Nesyri koşu yaptı.
Aa, faul!
Oha!
En-Nesyri
Faul!
Gol!
Allah belanı versin!
En-Nesyri yaptı.
O yapıyor lan ilk!
En-Nesyri yaptı.
İlk o yapıyor!
En-Nesyri yaptı. Hayır, ilk En-Nesyri yaptı abi.
Abi yaka paça bu ne ya?
Danimarkalı hakem serbest vuruş kararı.
Lan ilk o yapmıyor mu ya Kero?
Vallahi gole gideceğiz lan. Hayır.
Tamam ikisi de yapıyor, ilk başladı o ya.
Allah Allah ya.
İlk En-Nesyri yaptı. Ensesinden çekti En-Nesyri topu almak için.
Tam çözemedim.
En-Nesyri'nin
Bak bak bak.
Bak,
itirazları işte
Abi ilk o başlatıyor ya.
bak ilk çekmiş. İlk çekmiş böyle formadan.
Ya kendini yere atsa Enes'inde de şeylik yok ha.
Öndeki her zaman avantajlıdır.
Profluk yok, profluk.
Kurnaz yok.
Öndeki her zaman avantajlıdır.
Tam gibi aha.
Ya sen ne yapıyorsun?
Bu ne yaptı oğlum?
En-Nesyri kaleye vurdu.
Oğlum bırak oğlum ya.
Oha lan.
Güzel düşündü ama ha.
Vursun.
Oha lan.
Yanlışlıkla yaptım.
Dışarıya gidiyor lan. Tutmasa
Olsun oğlum, tehlike
Evet
dışarıya gidiyor.
ama tehlike.
dışarıya gidiyordu abi.
Kaleci onun
Olsun
Kaleci alamaz
riskine giremez.
korner oldu.
onu.
Abi Allah aşkına.
Ama güzel düşündü.
O riski alamaz kaleci.
Aynen öyle. Onun riskine giremez. Direğin dibine gidiyor top.
Nereye?
Osimhen mesela bunu vursa beli kırılır.
En-Nesyri.
<laughs>
Ne abi saçmalama be ya. Allah'ım ya.
O zaman bunu vursa ya
Osimhen
Asensio köşe vuruşunu kullanacak.
direkte patlar ya da kaleciyi.
olamaz ki.
45
Ya 90 atar ya da.
Hayır ama böyle böyle şut çıkaramaz Osimhen.
Ya abi Allah aşkına saçmalama abi,
Anlıyor musun?
Evet hayır, kalçadan
çıkarım.
Asensio yaptı
Hayır oğlum
çıkaramaz bence.
ortayı.
böyle çıkaramaz Osimhen.
Aha aha.
Skriniar nereye şimdi onda?
Penaltı.
Ah be.
Düşse değil mi?
Semedo.
Vallahi düşse penaltıydı ha.
Asensio tekrar.
Lan ne
Asensio
Evet, ne yap?
yaptın?
Ha dur, Ederson uzun Lan!
en geriye Ederson'a dönüyor.
Oğlum
Yok tamam.
Semedo şimdi Ederson döndü kaleye.
kaleye dön he.
Tamam ilk yarı bitti.
Biraz yavaşladı orada.
Uzun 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 uzun.
Tamam iyi güzel.
Semedo'dan Ederson.
İlk yarı bitti.
Lan uzun.
Ederson. İlk yarı geldi.
Bitti. İlk yarı bitti güzel. İlk yarı istediğimiz gibi.
Oh.
İlk yarı istediğimizi aldık.
Maçın 34.
1-0.
dakikasında Kerem'in
Islıklanıyor lan.
Hakeme var ya inanılmaz tepki var.
attığı penaltı golüyle
Islıklanıyor değil mi? Evet, hakem ıslıklanıyor.
Islıklanıyor hem de nasıl?
Kararlar çok yanlış. İlk yarı baktığımız zaman.
Çok kötü ya.
Çok çok kötü.
Tamamen maçın öne geçti diyebiliriz. Ama biz önde miyiz? Öndeyiz. Maçın sonunda alacak mıyız? Bizde yetiyor mu? Yetiyor. Önemli olan bu.
Kerem Aktürkoğlu
İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
O da hakemi, o da hakemi.
34'te penaltı.
Orada.
Nene karşı karşıya.
Nene!
Nene gitti.
Vur!
Pası.
Vur penaltı!
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı!
Offside olabilir ama.
Çünkü
Penaltı!
Verdi!
Kırmızı.
Verdi!
Penaltı!
böyle vuruyor.
İşte bu!
Penaltı be!
İşte bu!
Offside
Bravo.
Offside var mı?
Haydi Asensio! Bu sefer Asensio!
Ama var ya çok
Olabilir.
Sarı kart çıktı.
bekledim Nesli'ye.
Ha, kırmızı kart değil mi? Bariz gol şansı.
Abi bu hakem bugün vallahi billahi ya. Hakem.
Ve Nene.
Bana ennesyri ilk pozisyonda offside gibi geldi ama
Sarı kırmızı.
Bence de değil değil.
bilmiyorum, açının belki yanılmasına da kalmış olabilirim.
Değil değil.
Penaltı penaltı.
Açıdan açıdan.
Şu an VAR'da görüşmeye devam ediyor.
Kerem yanında maçın hakeminin.
VAR'da görüşüyor. Yani varsa da çok ince. VAR'ı dinliyor ama.
Bence temiz.
Hakikaten karıştı.
Offside.
Aa, izlemeye mi gidiyor?
Offside. Offside.
İzlemeye mi gidiyor?
Verdi verdi offside.
Yo.
Evet, izlemeye gidiyorum.
Ha. Düdüğü götürdü ağzına, şimdi Skriniar'a pozisyonu anlatıyor.
Hakemini bekliyor.
Offside.
İptal etti, offside.
Offside. Offside.
Offside. Lan gitti penaltı ha.
Of.
Gitti penaltı.
Harbiden ıslıklayın abi.
Penaltı yok dedi.
Ha, sarı kartla iptal ediyor.
Harbiden ıslıklayın.
Ya şimdi ilk açıdan baktığım zaman ennesyri önde duruyordu.
Herkesin sarı kartını
Bir ihtimal hani yanılabilir miyiz diye düşündüm ama önde gibi gördüm.
iptal etti.
Abi görmemiz lazım. Pozisyonu gösterirse.
Tekrarında da göreceğiz.
Şimdi gönderdi.
Eyvah!
Allah'ım yarabbim ya
Eyvah! Eyvah!
Ha geldi.
Resulallah.
Eyvah!
Allah.
Hayır.
Nokta tehlike var.
Hayır.
Penaltı ya!
Penaltı ya.
Penaltı!
Penaltı
Ne penaltı ya?
Olmaz böyle penaltı ya.
ya.
Maçın hakemi
Yürü.
Penaltı verdi.
Neyle verdi lan penaltıyı?
Oğlum neyin penaltısı bu?
noktasını gösteriyor.
Evet.
Kaçıncı beşinci hata oğlum bu?
Niye verdi lan penaltıyı?
Var.
Lan bugün bu hakemin yaptığı ne
Skriniar'ın itirazları var.
Yazıklar olsun.
böyle?
Hakem.
Oğlum niye penaltı verdi?
Doğradı bizi doğradı.
Katlediliyoruz ya, katlediliyoruz. Vallahi katlediliyoruz.
Operasyoncu.
Penaltı dedi.
Harbiden he.
Abi neyin penaltı ya?
Bak bakayım kayıtlı.
Ya vallahi Mehmet abi bunun neyi penaltı olabilir ki?
Bak burada
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Top önlerinde kaldı.
bir şey yok.
Bir dakika.
Çekti. Aa, bileğine bastı mı acaba bileğine?
Oğlum. Hayır ya.
Dur dur dur. Burada bu değil, bu değil.
Penaltı var ya. Var var. Var var.
Tamam burada yok oğlum bu.
Bak bak.
Yok oğlum hiçbir şey
Hayır ya.
Hiçbir şey yok
yok.
Oğlum
be.
Hiçbir şey yok ya.
temiz.
Yok ya.
Hiçbir şey yok var
Ulan var ya penaltı
Ama
ya.
verirsen takılsan
Yok ya.
Burada da yok.
çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıksın lan.
ha, burada zaten yok.
Gelişine mi? Aa,
Aa basıyor biraz.
Aa, bileği biraz evet döndürmüş.
biraz Dorgeles'in pozisyona benziyor.
Evet.
Dorgeles'in pozisyona benziyor biraz.
Galatasaray olsa vermezsiniz değil mi? He?
Şimdi bilinç daha gelecek.
Bence penaltı abi ya.
Yarım.
Vermesin inşallah ama.
Abi %50-50 biliyor musun?
Halen bekliyoruz.
Kararı bekliyorum.
Vermesin.
Biraz şey gibi ama nenenin pozisyonu gibi.
%50-50. Çok sıkıntılı.
Halen bekliyoruz.
Okey dedi ama. Okey dedi.
<laughs> Penaltı çek.
Ha verdi oğlum, verdi ya.
Ha, okey dedi ama.
Abi kontrol et veya çekmedi.
Oğlum Ederson çıkarsa yalnız.
Oğlum.
Çıkarım
Halen bekliyor mu ya? Abi bugün var müdahaleleri de bir değişik ya.
Şikri.
Vallahi yazıklarım olsun.
Adam duyamıyor lan.
Abi bugün bu hakem vurulmadan girerse <laughs> şükretsin.
Öyle bir zor şey değil mi?
Yuvarla bekle ikinci kat yap.
Topuktan değmeden girerse şükretsin. Alvarez'e taktı bugün hakem.
Bence izlemeye gidecek.
İzle abi. İzle.
Ha izlemeye gidiyor.
Evet.
Hadi lan.
İzle.
İzlemeye gidiyor, izleme.
Verme verme
Dur hep beraber izleyelim.
İptal abi.
vermeyecek vermeyecek.
Ama
Hep beraber izleyelim.
Herkes yorum yapsın
belli olmaz ha.
İzlemeye
şimdi.
İptal abi.
gidecek.
Yok vermeyecek oğlum, iptale gidiyor.
Hep beraber izleyelim.
Vermeyecek abi.
Verir bak.
Evet evet.
Buradan verir.
İlk adam basıyor gibi.
Basıyor.
Adam basıyor.
İlk adam basıyor gibi.
Kim basıyor oğlum?
Bak Alvarez'e bak.
Adam basıyor.
İlk adam basıyor.
İlk adam basıyor
Adam
Vermedi lan.
sonra basıyor.
basıyor ilk.
Dedi.
Aha.
Alvarez.
Oley be!
Vermiyor işte bu.
Ne kafamı karıştırıyorsun lan benim?
<laughs> Oğlum bugün bu hakem dalga geçiyor ya
İşte bu.
Adam basıyor diyor, benim de kafamı
başta.
Adam basıyor bak ilk önce.
karıştırıyor. Oğlum sen Alvarez basıyor diyorsun, adam basıyor orada. Benim de kafamı karıştırıyorsun.
Penaltı yok.
Tam orada şey basıyor.
Tövbeler olsun ya.
Evet, nasıl adam basıyor?
Skriniar basıyor işte.
Oğlum rakip basıyor, rakip Alvarez basmıyor ki orada.
Rakip basıyor ilk. Mehmet abi mikser gibisin ya.
He.
Bak bak
Karıştırıp
Dur lan.
bak bak.
ortalığı. Bak.
Bak ilk adam basıyor sonra o
Adam
Bak gördün
basıyor.
basıyor oğlum.
mü?
Ha.
Allah cezanı, ben de kim basıyor diyorum.
Yani Skriniar.
Onun şeyinde kaldım.
Adama sarı kart yok mu?
Alvarez'e yapmış bir. Nene aldı topu. Yanında Asensio var.
Köşeye vurur mu?
Arka!
İçeri.
Arka!
Kaleye.
Vur! Vur!
İsmail'e. İsmail.
Ah be! Ah lan!
Top Asensio'ya gelecek
Bak hocam.
Evet, tam Asensiyo'luk, tam Asensiyo'luktu.
ya.
Evet.
Aa köşeye bırakacaktı ya.
Tam Asensiyo'luktu.
Ah işte o ya.
Kuleden dönen var, kuleden dönen var.
John Duran.
John Duran. Aylar yıllar sonra oyuna giriyor John Duran.
Şükür. Sonunda yani.
Rami.
Uyuyaklamazsan.
Kuleden dönüyor John Duran.
Oğlum John Duran'ın fiziğe bak lan, kollara bak kollara.
Aynı ben gibi kollar.
Yalnız kafayı verse biraz normal
Allah fizik çok iyi.
Maymun!
çok iyi top yapar da.
Geber.
Osimhen'den daha iyi olur yani kafayı verse.
Abartmayın lan Osimhen.
Niye sen hazırlık maçını attığı şutu görmedin mi?
Olur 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 bu arada.
Osimhen ayrı bir seviye oğlum, kıyaslayamazsınız.
Osimhen seviye meviye yok abi Osimhen.
Allah'ım yarabbim ya. Böyle var ya
Oğlum ne yapıyorsun
Önde
topçu olacağını yapıyorsunuz ya.
sen?
Şaka yapıyorum abi ya ama John Duran.
Duran.
Ennesyri!
Adam ayrı bir seviye elitlikten bahsediyor. Siz John Duran'la kıyaslıyorsunuz adamı ya.
Sadece toprak.
Hepsi saç aynı şu Stuttgart'takilerin.
Havada bitirecek.
Aha.
Havada bitirecek.
Havayı adama da hadi başına sıkacağım.
İzle.
Hadi
Aa!
Deniz Undav lan.
Vurun lan!
Vur lan!
Aferin!
Vur! Vur!
Vurun!
Vur!
Vurun lan denize!
teröriste vur teröriste.
Deniz Undav he.
Helal ona vurmak helal günah değil.
Vurun lan!
Deniz Undav he.
Aferin lan!
Abi.
Abi damarıma bastı ya. Böyle böyle yapıyor. Var ya. Tokat manyağı yapalım sana şimdi. Baba küfür ediyor hala, görüyor musun İsmail?
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok diyor
Bak aynen.
Orada bekle diyor.
Fenerbahçe taraftarı.
Oha.
Orada bekle diyor.
Bitmesini bekliyoruz maçın artık.
Bir sürü diyor.
Bak 1-0 diye gösteriyor. İsmail'e bak 1-0 diye gösteriyor. Aferin lan İso.
Öz Fenerbahçeli.
Aferin.
Bitti be.
Bitti be.
Aferin.
Bravo be.
Bitti be.
Maçı 3 puan bizim.
İso şimdi git.
Dur dur İsmail izleyelim dur.
İso şimdi git dayağı atacak.
Öldü.
Dur izle.
Fenerbahçe 1, Stuttgart 0.
Vur. Vur. Ben olsam kırmızı görürüm lan.
Ben de.
Bu kadar.
Bak bak. Gidiyor İsmail, oraya gidiyor da.
Bundesliga üçüncüsünü
Bak oraya gidiyor İsmail.
Tutuyor tutuyor.
maçını Almanya'da kazanan Stuttgart'ı evine puansız yolluyoruz.
Tutuyor. Aha aha.
Aa karıştı. Küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Dur dur.
Karıştı karıştı.
Oo.
Ama Deniz değil ki karıştıran, başka biri.
Denizden
Denize benzeyen bir tane çocuk.
Deniz stoperleri galiba.
Oğlum bu Kabibe şey
Deniz yok.
Bak Deniz orada.
benziyor lan. Döver o. Aha. Denizin dava bak.
3 puan
Bu kim?
Deniz değil ya.
Fenerbahçe'nin.
Bakarız ya.
Deniz değil.
O Alvarez'in kartel çetesi gelirse yandı ortalık.
Harbiden ya.
Vallahi valla.
Başlarından bir şey.
Kerem'e karşı Tedesco
Ama şu an bir şeye karışmıyor ama elektrikliye karışmıyor ki.
Ha oradan aynen
Bak hala bunu
böylesine karşı bir
aynen.
diyor.
kez daha kurtarıyor.
Hala Kerem bunu diyor bak.
Aha.
Tebrikler Fenerbahçe.
Oley oley oley.
İşte şov bu.
Hafta sonu bir puan kaybeder.
İşte
Fenerbahçe.
Hafta sonu bir puan kaybeder, ortalık yanar.
<laughs>
<laughs>
sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İyi geceler, mutlu geceler.
Antep'in başında kim var abi? Burak.
Burak Yılmaz. <laughs>
Burak. <laughs>
Oo, oğlum çok iyi gidiyorlar.
İyi,
Dördüncüler.
Niye?
mağlubiyet yok da.
Kasımpaşa'dayken geçen yıl verdi ya bize.
Arkadaşlar Fenerbahçe kazandı. Maçın son dakikaları aşırı gerilimli geçti. Biliyorsunuz malum şahıs, ismini anmak istemiyorum şimdi burada.
26.
Ortalığı karıştırdı son dakika ama helal olsun. Yavrumuz, evladımız İsmail Yüksek kendisine gereken cezayı saha içerisinde verdi. Kazandık. Mutluyuz. 2'de 2'de devam ediyoruz. Sırada Samsunspor var. İnşallah Samsunspor da yener. Haftayı yine aynı şekilde 3'te 3'te kapatıp yolumuza devam ederiz. Ülke puanı açısından çünkü çok önemli. Ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Aynen. Maçın sonuna kadar gerilim yaşandı.
Yani
Şimdi çok şey söylerdim de burada konuşamıyoruz maalesef.
evet, söylenecek çok şey ama, çok şey var ama
Aynen. Susuyoruz.
İsmail Yüksek'e helal olsun diyoruz.
İsmail Yüksek helal olsun, gereken cevabı
Susuyoruz.
Az ol, az kaldı ama olsun, az oldu ama
sahada söyledi.
O koridorda da gösterdi orayı.
olsun.
Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.